Herkese merhaba arkadaşlar. Yapçöz Fizik kanalından ben İbrahim Hoca. Bugün elektrostatiğin son konusu olan elektriksel kuvvet ve elektrik alanı birlikte işliyor olacağız. Elektriksel kuvvetle başlayalım. Noktasal iki yükün birbirlerine uyguladıkları itme veya çekme kuvvetine Coulomb kuvveti, diğer bir adıyla da elektriksel kuvvet olarak adlandırıyoruz. Yani cisimlerin yüklerinden dolayı birbirlerine uyguladıkları kuvvettir. Örneğin burada A ve B cismi var. Birinin yükü Q A, birinin yükü Q B. Eğer bu yükler birbirlerine zıt ise, biri artı biri eksi ise bir çekme kuvveti olur. Ama ikisi de aynı cins elektrikle yüklüyse, yani artı artı veya eksi eksi olduğu durumlarda ise bir itme kuvveti meydana gelir arkadaşlar. Burada elektriksel kuvvetin özelliğine baktığımızda her zaman için birbirlerine eşittir iki cismin uyguladığı Coulomb kuvveti. Sadece büyüklük olarak eşit olmasına rağmen yön olarak zıttır. Bundan dolayı da A'nın B'ye uyguladığı kuvvet F A ise B'nin A'ya uyguladığı kuvvet eksi B olarak tanımladı, tanımlarız burayı. Yani tersidir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve burada nelere bağlı olduğunu baktığımızda ise cisimlerin yük büyüklükleriyle doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Yani Q A ve Q B yükleriyle doğru orantılı. Bunların çarpımlarıyla doğru orantılı. Cisimlerin arasındaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır burada. Bundan dolayı d kare yazarız ve Coulomb sabitiyle e, K ile de yine doğru orantılıdır. Coulomb sabiti nereden gelir arkadaşlar? E, ortamın epsilon sıfır dediğimiz ortamın elektriksel geçirgenliği, e, yani ortama bağlıdır. Ortamın yoğunluğu değişirse, elektriksel olarak geçirgenliği değişirse K sabitinin de değişeceğini söyleyebiliriz. Ama bizim gündelik hayatta kullandığımız hava ortamı için düşünecek olursak dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton çarpı metrekare bölü Coulomb kare şeklinde yazabiliriz. Bunu bilmenize de gerek yok arkadaşlar. Genelde sorularda bununla ilgili bir işlem size yaptırmayacaktır. Nasıl bulacağız kuvveti o zaman? K çarpı Q bir veya Q A çarpı Q B bölü D kare ile ne yapılır? Hesap edilir deriz arkadaşlar elektriksel kuvveti. Şimdi buraya baktığımızda bu varyasyonu birlikte değerlendirelim. Mesela K L M cisimlerine baktığımızda eğer burada e, F K eşittir F M ise L cismi hareketsiz kalır veya K daha büyükse artı X yönünde, L, M daha büyük ise de M'nin uyguladığı kuvvet daha büyük ise de eksi X yönünde hareket eder. K'ya baktığımızda ise kesinlikle eksi X yönüne doğru gider. Bizim bu buraya doğru gider. Buradaki cisim buraya veya buraya doğru gidebilir. Yani artı X'e de gidebilir, eksi X'e de gidebilir. Bu kesinlikle eksi X'e doğru gider. M ise kesinlikle artı X'e doğru gider arkadaşlar. Uygulanan kuvvetlerin bileşkesi o tarafa doğru çünkü.
Geldik diğerine. Burada da yine aynı şey geçerli aslında arkadaşlar. Yani bu artı x'e eksi x'e ikisine de gidebilir. Bu yine ikisine de gidebilir. Bu yine ikisine de gidebilir diye söyleyebiliriz. Kuvvetler hangisinde daha büyükse cisim o tarafa doğru hareket edebilir deriz arkadaşlar. Buna baktığımızda ise bizim buradaki cisim kesinlikle bu formasyon var ise, bu şekilde bir durum var ise eksi x yönüne, buradaki kesinlikle artı x yönüne, bu ise ya eksi x'e ya artı x'e şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde var. Burası artı x yönüne doğru, burası eksi x yönüne doğru hareket eder buradaki cisim. Bu ise ya artı x'e doğru ya da eksi x'e doğru hareket edeceğini ifade edebiliriz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Çok zor değildir ama dikkat gerektirir. E, soruları çözerken dikkatli olmayı unutmayın. Bu bir kuvvet olduğunu da unutmayın burada. Kuvvet olduğu için de vektörel bileşke bakılır. Yani kuvvet vektörel ise vektörlerin sağladığı bütün işlemleri burada elektriksel kuvvette sağlamalıdır. Neyden bahsediyorum? Yani bir kuvvet buraya doğruysa, bir kuvvet işte buraya doğruysa F B kuvveti bileşke bakılırken burada F toplam işte vektörel bir işlem olarak bakılacağını unutmayın lütfen. Geldik elektrik alana. Yüklü bir cismin herhangi bir noktadaki birim yüke, birim yükten kastımız artı bir kolomb arkadaşlar, etki ettiği elektriksel kuvvettir. Yani mesela bizim buradaki artı yüklü bir K cismi olmuş olsun. D kadar uzaklıktaki A noktasında bulunan artı bir kolomba uygulayacağı kuvvet artı artıyı ne yapar? İter deriz değil mi? Bundan dolayı yönü cisimden dışarıya doğrudur, yani sağa doğrudur diyebiliriz. Kuvveti ise K çarpı Q çarpı artı bir kolombu yazdığımızda bölü d kare. E artı bir kolomb etkisiz burada. O zaman K çarpı Q K bölü d kare şeklinde yazabiliriz. Ama eksi yüklü bir cisim ise bu sefer e, buradaki artı bir kolombu eksi çekeceği için elektrik alanın yönü nereye doğrudur? Cisme doğrudur. Yani burada aslında elektrik alanın yönünü bulmak çok kolaydır arkadaşlar. Yani bakmak istediğimiz noktaya artı bir kolomb yazdığınız anda soru bitmiş demektir. Burada büyüklüğünü bulabilmek için ise K çarpı Q L çarpı bir kolomb bölü d kare dediğimizde dediğimiz gibi yine burada bir kolomb etkisizdir. Bir şeyi bir ile çarpmak aynı sonucu verir. K çarpı Q L bölü d kare şeklinde buradaki elektrik alanını da tanımlayabiliriz cismin. Geldik elektrik alan çizgileri ve bunların özelliklerine arkadaşlar. Eğer aynı cins elektrikle yüklü iki cisim birbirlerine yaklaştırılır ise bunlar görünmez çizgilerdir tabii ki. Birbirlerini bir itme etkisi varmış gibi dışarıya doğru iteceklerdir. Ama zıt cins elektrikle yüklü iki cisim yaklaştırılırsa bunlar da birbirlerini çekecektir arkadaşlar. Yani görünümü buna benzeyecektir. Şimdi bunun özelliklerine baktığımızda hiçbir zaman birbirlerini kesmezler arkadaşlar. Bir elektrik alan çizgisi diğerinin üzerine geçmez. Her zaman artıdan çıkıp eksiye girecek şekildedir. Artıdan oklar dışarıya doğruyken eksi de oklar içeriye doğrudur. Buna dikkat edin.
Cisimlerden dik çıkıp dik girerler. Her zaman için. Bunu aslında manyetik alan çizgilerine bakarak modellemişlerdir. Gözle görülemezler. Bir modellemedir yani bu aslında. Çizgi sayısı fazla olanın yükü daha büyüktür. Ee, yani bizim buradaki elektrik alan çizgileri ne kadar fazlaysa e, o cismin yük miktarı olarak da daha büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çizgilerin sık olduğu yerlerde elektrik alan daha büyüktür. Elbette mesela yakın olan yerde şuradaki elektrik alan mı büyüktür? Buradaki elektrik alan mı büyüktür? Hatta tam bunların ikisinin orta noktasında E eşittir sıfır dersiniz. Çünkü bu bunu böyle itiyor, bu bunu böyle itiyor. Sıfırdır burası diyebilirsiniz. Çizgilerin e, teğet olan noktalarda elektrik alanın yönünü verir. Mesela bakın şuranın yönünü bize sorarsa elektrik alanı yönü burada dışarıya doğrudur elektrik alanın yönü. Veya işte şurayı sorarsa bize burada yine elektrik alan bu tarafa doğrudur. Veya işte bir tane daha göstereyim. Mesela burada sorarsa elektrik alanın yönü buraya doğrudur. Keza buradan bakalım. Burada sorarsa elektrik alan bu şekildedir. İşte burada sorarsa cisme doğru bu şekildedir. Her zaman burada herhangi bir noktaya baktığımızda oraya teğettir arkadaşlar. Elektrik alanın yönlerini de bu şekilde ne yapabiliriz? Mesela şurası da aynı şekilde doğrudan bulabiliriz arkadaşlar. Elektrostatik konusunu bu şekilde noktalamış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.